Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda geçtiğimiz günlerde YouTube'da paylaşmış olduğum hedef videolarından birinde BNTUsdt paritesini incelemiştim ve hedef vermiştim atmaca robotuyla robotun nasıl çalıştığını, performansını. Zaten halihazırda YouTube'da günlük trade'ler yaptığımı, anlık işlemlere girip çıktığımı, orta vadede birçok hissede %100 başarı elde ettiğimizi takip edenlerin hepsi bilir. Atmaca robotuyla Blue özel bir öncekiydi. BNTUsdt paritesini analiz ettik ve şöyle söyleyeyim. Videoda 9 Ekim'de paylaştığım videoda BNTUsdt paritesi için şöyle, bu güzel bir önceki konuydu. BNTUsdt paritesi için 4 lira bandındayken, yani 4 dolar bandındayken biz 5 dolar bandına hedef verdik. Ve girip bakalım ne olmuş atmaca robotuyla 4 dolar 9 Ekim'de verdiğim zamanlar şuralarda ve 5 dolara nokta nokta nasıl gelmiş. 99.8 tam görmemiş, görecek burayı. Bu 38'e iğne atacak. Yalnız biz paylaştıktan sonra nasıl güzel bir kar marjı bırakmış. Siz isterseniz ikinci versiyonda biz bu formasyonu yakaladık. Birinci versiyonu açıp kısa kısa trade'ler de edebilirsiniz. Veya ikinciyi açıp uzun vade trade edebilirsiniz. Veya 3 veya 4. versiyonları. Bu şekilde paylaştıktan sonra gelen güzel kar marjı ortada. Robotun çalışma mantığı ortada. Bu formasyonları bir eğitim setim var. Eğitim setinde siz bu eğitim setini aldıktan sonra alan öğrencilerim Allah razı olsun. Geri dönüşler çok güzel. Hepsi memnun, beraber birlikte ilerliyoruz. Bunu robot bize çiziyor ama şöyle bir olay var. Bunu robot çizerken bunu neye göre çiziyor? Bunun mantığı ne? Neden buradan buraya gelecek? Bunların hepsini eğitim setinde birebir öğreneceksiniz. Mesela ben bu robotu kapatayım. Ben burada gözüm kapalı neyin ne olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü ben uzun süredir bu işin içerisindeyim. Hani robot olmadan da ben bu seviyeleri neden buradan dönmüş, burası kaçıncı seviyeye tekabül ediyor, hepsini görebiliyorum. Yeni başlayanlar için bu robot çok güzel bir yardımcı araç. Emitaların, paritelerin nereden nereye gideceğini siz tek tek hesaplayana kadar bu size otomatik çıkarıyor, gösteriyor. İsterseniz ortalamayı takip edersiniz. Sarı yandığında alırsınız, mor yandığında satarsınız, trade edersiniz. İsterseniz formasyonun yeri belli, alırsınız, hedef beklersiniz. İstediğiniz şekilde stratejinizi oluşturabilirsiniz. İster kısa kısa formasyonlara trade eder, ister uzun vade formasyonlarda orta vade beklersiniz. Tamamen size kalmış. BNTUsdt paylaşılan tarih belli, fiyatı belli, geldiği seviye belli. Bu robota ve eğitime ulaşmak için şu şekilde 541 469 35 10 numaralı hattan 541 469 35 10 Telegram veya WhatsApp yoluyla bu numaradan bilgi alabilir, erişim sağlayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Eğitim 14 derslik bir eğitim mevcut. 14 derslik eğitim artı algoritmalar hepsi toplam 2500 TL yerine 1000 TL ve sınırsız erişim sağlıyoruz. Artı algoritmalar 2500 lira yerine 1000 lira. İstediğiniz kadar açık kaynak kodlarını da yolluyorum. Gelen güncelleştirmelerde ücretsiz davet bağlantısı linkle şu kadar süre kullanabilirsiniz diye bir şart yok. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. İstediğiniz hesaplara siz kodları kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Tamamen size ait olacak. 2500 lira yerine 1000 liralık gibi bir fiyatla sizlere veriyorum. Sebebi ise daha kaliteli grafikler oluşsun, daha kaliteli pariteler oluşsun, daha bilinçli yatırımcılar oluşsun. Bu işin daha düzgün ilerlemesi için yeni yatırımcılara yol göstermek için böyle bir çalışma mevcut. Paylaştım. Tarih belli, fiyat belli, geldiği seviye belli. Bunun gibi birçok şey var. Girip canlı, ücretsiz profesyonel harmonik formasyon eğitimi diye 9 Ekim'de, 8 Ekim'de 3 adet ayrı şey paylaştım. Video içerisinde birçok pariteyi analiz ettim. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.